Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
İşte bir tanesi vardı, sakala tanesi vardı. Bir sürü ek gelirleri var.
Evet.
Bunların hiçbir tanesi çiftçinin eline geçmiyor.
Arkadaşlar birazdan misafirlikteydim.
Prensip olarak hep üreticiden de kısılıyor, vergiden de kısılıyor.
Söz vermiştim size Instagram'dan yazanlara. Ev vlog yapacağım.
O tüccarlığı yapanlar da çok büyük paralar kazanıyorlar.
Bu ev tam gelmediği için eşyalar size çekemedim.
Peki bu yani sektörü nasıl etkiliyor?
Çekemedim çok fazla. Şimdi çekeceğim ev vlogunu.
Yani özellikle fiyatları ve tüketici tarafını nasıl etkiliyor bu kayıp işletmeler?
Arkadaşlar bu yemek takımı olan takımımız arkadaşlar.
Valla büyük firmaların, yani az sayıda çok büyük firmanın piyasayı belirlediği ortamlar genel anlamıyla ne yazık ki müdahale, yani piyasayı hani spekülasyon değil ama kötü bir şekilde manipüle edilmesine olanak sağlıyor.
Gördüğünüz gibi. Bu bizim ev yemek takımı. Babam burada. Baba selam söyle. Arkadaşlar bu bizim ev takımımız. Koltuklar 3 4 3 2 6 tane 6 tane şeyimiz var arkadaşlar.
Dolayısıyla bu firmalar aslında çok tüketici açısından da ülke açısından da çok mantıklı değil.
Özel baba ne zaman alacaksın sobalı?
Yani daha küçük çaplı, daha fazla şirketin olması aslında daha rekabetçi bir ortam yaratırken Türkiye'de hem süt sektöründe hem et sektöründe
Haftaya alacak. Böyle oturma isteyenler gelebilir arkadaşlar. <laughs> Fazla oturuyorum. <laughs> Gelin gelin. Burası arkadaşlar
piyasayı oranda elinde tutuyor.
bizim giriş arkadaşlar. Benim telefonum burada.
Bu da tabii doğal olarak manipülasyon, yani ortada
İçeriden çekiyorum. Burası giriş ışık patladı arkadaşlar. Alacağım. Şu ışığı aç. Burası dolap arkadaşlar. Arkadaşlar bunu biz aldık. Şeyi biz aldık. Arkadaşlar gelenleri bekleriz bizim eve. Size daha dolaşacak çok şeyim var anlatacağım. Arkadaşlar
serbest piyasa koşullarında
burası bizim oda. Odama geldik şimdi. Size söz vermiştim arkadaşlar, takipçilerim, sevdiklerim. Beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın ama bir şartım var, göstereceğim. Arkadaşlar Instagram'da 80 takipçim var. Onu ben 100 bin, 1000 bin, 2000 yapmaya çalışıyorum. İnşallah, inşallah size destek olacaksınız. Beraber yapacağız. Bu benim bilgisayarım, kasam bozuldu. Bunları laptop'tan yapmaya çalışıyorum bu videoları sizin için. Bir yeni kasa alacağım 2 haftaya. Size gösteriyorum şimdiden. Dolap, yatak, bilgisayar, şey. Bir de ben sabah yarın okul olduğu için arkadaşlar çok fazla bir video çekemiyorum. Çekemiyorum. Akşam çekebilirim. Size annemin odasını göstereyim. Burası annemin odası. En büyük. Balkon da var arkadaşlar. Bu ev 4+1 arkadaşlar. Banyomuz var. Jacuzzi var arkadaşlar. Jacuzzi, jacuzzi. Bakın. Jacuzzi'miz var. Bizim ev çok büyük arkadaşlar. Saymazsa büyük. Şimdi bizim anne baba Antakyalı olduğu için anne baba bizim için hiç umurumuzda olmaz. Ama burası da ablamın odası arkadaşlar. İnşallah size sözüm olsun.
Mayıs'ta ya da Haziran'da arkadaşlar düğün vlogu gelecek ya. Düğün vlogu yani sürprizce. Antakya'da kuzenimin düğünü olacak arkadaşlar. Altınözü'nde. Size hem düğüne gideceğiz hem tatil yapacağız. Hem orada size güzel şeylerle haber vereceğim. Ve arkadaşlar bir okullar bitsin Mayıs'tan sonra inşallah Hatay'a gideceğim. Sözüm var. Arkadaşlar size de küçüklük fotoğrafımı göstereyim. Burada. Arkadaşlar sözümü verdim ben. Size istiyorsanız ev vlogu arkadaşlar. Bir de üstüne de size telefonum burada arkadaşlar benim. Arkadaşlar ben şurayı kapatayım.